Garson bakar mısın?
Hemen geliyorum. Ne istersiniz efendim?
Ben bir çay alayım.
Ben de bir tane soda alayım.
Hanımefendi siz ne, ne alırdınız?
Ben bir çay alayım ama dürüst olsun.
Tamam, teşekkürler.
Kanka ne oldu? Niye garsona böyle söyledin ki?
Kanka dün ne oldu biliyor musun?
Biz zaten evlendiğimizde hiç sıkıntı çekmeyiz ki. Evimiz var, kafelerimiz var.
Benim bunların hiçbirine ihtiyacım yok ki. Sen yanımda ol, bana yeter. Üstü kalsın. Gerisine kafe alırsın.
Oyun bitti mi patron?
Oyun bitti.